Evet, çıkıyoruz. Bakalım dönüşte bir sürpriz olacak mı?
E, tamam ya.
Her toksoplazma havası bebeğine. Kediye bak. Bu havayı bebeğine servis ediyor, bilerek yapıyor. Senin ne işin vardı orada bakayım ha? Sen niye kaçıyorsun ki ha? Belki seveceğiz. Niye kaçıyorsun? Suçlu musun bir şey? Gözlere bak, gözlere. Bunu da gördük. Bebeklerini toksoplazma soğutuyorlar. Soğukluğu yapmasına görelim yani. O zaman
Abi sarıyı gördün mü?
o zaman göreceğiz.
Yapmıyorlar. O kendini savunmaya alıyor. Ha öyle diyor ha.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
İşe mi gidiyorsun?
Ben bir şey yapmasın diye.
Maşallah.
O savunmaya alıyor. Ha bak. <laughs> Bu abla buldu, Fransız buldu.
Arkadan gidiyor,
Ne oldu burada?
Değil mi?
O ya
Ay ben
O le lekeleme oldu.
şöyle dünyada e, yok o alerji oluyor işte.
Yine mi yaptırdın?
Beyaz, yani hayır o saray abla şunu hayvan var, nasıl hayvanı?
Yapma usta.
Şöyle bağırması, hırlaması, bağırması yok.
Çok iyi hayvan.
Ha, güzel.
Yok. Ya böyle bir hayvanı göremezsin.
Biliyoruz abi, maşallah var.
Ha,
Fransız buldu böyle bir şey. O adamın hayvanı temiz her zaman iyi adam. Nasıl sanki Allah karşıma çıkarıyor değil mi?
evet.
Hem ta pazarın orada o her zaman. Evet, bize de gördüğüm seyrek iyi hayvanlardan biri. İnsan daha var. Farklı bir adam getiriyor kediyi öyle. Pisliğini de kaldırıyor. O da temiz tutuyor. Var hayvanseverler var yani. Bu organizasyona iyi olmayan. Kedi nasıl geldi orada gördün mü? Ben severken karıştırmak gibi sanki ya.
Ha, evet.
Ha? Değil mi? Vay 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 vay.
Ay dikkat
Bunlar vücut gibi haberleşiyor.
Bak onu yap.
Ya beslemeyin bu hayvanları ekmekle, şuyla buyla. Çöpün yanında be Allah'ım yarabbim, insan hastalığı kapıyorlar be. İnsanlara hastalık bulaştırabilecekleri hastalık kapıyorlar. Ente,
Niye bana bir şey yapıyorsun?
en az bunun kadar enteresan.
Öyle mi gidiyor? Bu ne gerçek mi?
Ha?
Yok gerçek değil.
Süs. Üstüne kedi koymak için.
Gerçek
Gördün mü nasıl yavru kediler bile benden kaçıyor ha?
Bunlar herkes
E bütün kediler kaçmıyor öyle, bazıları yanaşıyor yani. İçinde kötülük olanlar kaçıyor. Ne açık? Burada mı besliyorlar seni? O yapmaz, o tamamen masum, o temiz, sevimli o ben.
Herhalde yumurta kokuyor herhalde.
Ona tapıyoruz biz. Abi.
Sizin kediniz.
Kaçtı. Şaşırdım abi, şaş. Çünkü bu aralar kediler pek bana yanaşmıyor. Kaçıyorlar dört numara neden?
Patron bunun için yavaş. Şimdi karıştırır. Arkadan, alt, altından da olabilir.
Hiçbir şey karış.
<laughs> Tamam ben hemen geliyorum. Sen yumurtaları iyi bak.
Ha.
Bir şey olmasın.
Peşinden geldi, peşinden. Evet, senin peşine geldi.
Yani bir şey e, açık bütün su çıkıyor hortumda.
<laughs>
Nasıl korktum ya? Bana yakarsa ben korkayım.
Neyi söyleyeceğim bana ha?
Söyledim adam yapsın sonra gideceğim. Bütün su çıkıyor.
Sen daha yavrusun değil mi? İyi, benden kaçmadığına göre içinde bir şey yok. Ay, ay, ay.
Ya.
Ne var ayağımdaki o yara ne bakayım senin ayağında niye yara var?
Ay, gözleri güzel bak.
Kim yaraladı seni?
Yok Yusuf gözlerini çok güzel boncuk gözlü baksana.
Nerede yara? Evet, boncuk gözlü temiz dedi.
Ay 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 sarı gözlü.
Ötekiler gibi çattık, gözü dönmüş değil.
Bana bak bana bak.
Pisi pisi. Bak, bak, bak.
Ay gözlerini kapatıyor yumamıyor. Ay ne tatlı gözleriyle.
Bak, dişi.
Boncuk gözlü. Yusuf bak boncuk gözlerini ya bak.
Diş, dişi Meryem. Ha, dişi bunlar.
Bak ne tatlı gözler var ya.
Evet.
<laughs> Ağlamak istiyorsun. Ay. Gördün mü Yusuf sana bakmıyor. Sana birden bir şey gördü.
Ne var orada? Bir şey mi gördün?
Şey, sinek minek öyle bir şey gördü.
Ay yakala onu indirim üzerine.
Kapattınız. Ben girebilirim şimdi. Ama su yok. <laughs>
Evden getirip buraya saldılar ha, ev kedisi.
Tabii. Tabii tabii. Ben ne oynayacak?
Ne kadar vicdansız bir şey ama. Değil mi? Bu hastalık kapar buralarda yani.
Hı? Yavruyken almışlar, az büyüyünce getirdiler buraya.
Ha. Almışlar getirdiler attılar ha.
He.
Vay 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 vay. Kaynıyor öyle hayvanlar abi. Özellikle camilere atıyorlar ha.
Atıyorlar yavruyken büyütüyor, büyüyor, büyüyünce ondan sonra getiriyorlar.
İyi be abi, ben eski zamanları burada değil miydin sen? Eski zamanlar burada kaç kişi? otuz kırk elli kedi vardı ya.
Tadilatta onların çoğu gitti.
Gitti tabi. Bunlar gelecekler buraya mecbur arkadaş. Camiye gelecekler.